Herkese merhaba. Sevgili takipçi kankalarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, sabah şöyle hummalı bir mutfakta temizlikle karşı karşıyaydık. Ve şimdi butikteyiz. Bugün günlerden cumartesi ve full butikte olduğum günlerden bir gün. Şimdi hemen şöyle gelen siparişleri hepsini buraya bir ayırdım. Merhaba Özlem Hanım, bunun siyahı var mı? Merhabalar Müjgan Hanım. Bir saniye, hemen bedenlerinden son birer adet kalmış. Ama diğer düz olandan maalesef yok. Evet. Nerede kalmıştık? Şu benim üzerimdeki sivitler aşırı çok beğenildi. Ve neredeyse artık bitti, tükendiler yani. Son böyle birkaç adet, birkaç renklerden kaldı. Şimdi Zehra Hanım, ben 85. Bu kot etekleri 20 oluyor biliyorsunuz. Kot eteklerinde direkt böyle belinizi ve kalça ölçünüzü bana gönderiyorsunuz. Ben de size ölçüp gönderiyorum ve bu şekilde kime yaptıysak cuk oturdu. Ay uzun zaman sonra ilk defa şöyle dar pantolon giyeyim dedim, içinde sıkıştım. Ay ben 85 diyor. Bel 85 ise şöyle 80 43. Süper. Kalça 100. Ben kendisine 44 olur demiştim. Ben artık var ya bu işi ezberledim. Kalça kısmında 100 demiş. Kalça kısmında 100'den daha fazla. Yani kendisine 44 beden tam olacaktır. En olmadı bir de 42'sine bir bakalım. Ha dur yazayım gerçi ama şimdi.
Öyle işte canlarım benim. Bayağı bir sipariş var. İnşallah onları halledeceğim. Butiğe gelip bakmak isteyenler vardı. Alışveriş için gelmek isteyenler vardı. Onlar da zaten gün içerisinde gelirler. Akşam saat 5'e kadar buradayım. Saat 1'e çeyrek kala gelmiştim. Şimdi bel 86 santimetre, 44 bedeni. Kalça kısmı da bu eteğin tam 55, yani 110. Kalça 110 santimetre. Birkaç karton hazırladım ben. Bir de 42 bedenine bakayım hemen. 42 bedenin mesela kalçası 52, 42 burası kalça kaç dedim kız? <laughs> Kalça 42 dedim ama 52 idi. Yani 104 santimetre. 44. Bel çok saçma. Şuradan başlıyoruz. 42. 42, 84. Heh. 88 değil. 84. Tamamdır. Bunu şimdi kendisine hemen aktarayım. Zehra Hanım'ın siparişi. Artı bir de bu gömleği istemişti. Son bir adet kaldı. Bir tanesini de veriyoruz. Ondan sonra bundan son bir adet kalıyor. Evet. Bunlar siparişleri tam net olanlardı. Bir de Instagram'dan şeyler vardı. Onlara da bir bakayım. Şal siparişleri. Onları da bir halledeyim. Ondan sonra bugün inşallah eve gidince tiramisu yapacağız. <laughs> Şimdi birazdan Özge gelecek. Bugün inşallah tiramisu yapacağım. Ama iftara camiye gideceğiz.
Burada böyle bütün gün çalıştıktan sonra bir de eve gidip yemekle uğraşasım yok. Güzel hazır mis gibi camide yiyoruz işte, güzel oluyor. Zehra ablanın da eline koluna sağlık, yemin ederim o kadar güzel lezzetli yapıyor ki. Sağ olsun. Bugün de camiye gidelim. Yarın evde yaparız. Akşamüstü de buradan çıkışta Turgut'u alacağım. Onunla güzel bir market alışveriş yaparız. Çünkü pazartesi günü resmi tatil. Yarın zaten hani Almanya'da pazar günü zaten her yer kapalı oluyor. Pazartesi günü de resmi tatil. Gidelim birazcık şöyle alışveriş yapalım. Şimdi benim Finanzamt'tan gelen bir mektubum vardı. Onu da bir halledeyim ben. Ondan sonra şuna bir tane siyah şal eklenecek. Buna da eklenecekti. Şuna da 3 tane şal eklenecek. Oh yeah. Hepsini ama şöyle şuraya alıyorum. Önce kağıt olarak kendime not edeyim. Önce şöyle not kağıtlarımı şuraya alayım. Kağıdımı, kalemimi koyayım. Telefonum burada. Hoppala. Hadi bakalım. Akşama mutfakta tiramisu yaparken görüşürüz bacıkolar. Evet canlarım benim. Şöyle yine güncel bir temizlik yaptım. Misafirlerimiz geldi gitti. Ondan sonra orada tabii sağ olsun Özge ile Selcan da geldi bana yardıma. Selcan'la hemen şöyle paketlerimiz vardı. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dün gelen siparişlerdi bunlar. Hemen sağ olsun, Allah razı olsun arkadaşım böyle imdadıma yetişti. Onunla güzel şöyle paketlerimizi de yaptık. Daha doğrusu o yaptı. Ben ayarladım. Adresleri yazdım. Düzenlemesi, paketlemesi, ondan sonra işte bantlamasını hepsini o yaptı sağ olsun. Raflar boşaldı. Gelecek önümüzdeki hafta. Normalde dün bu bambu işte misto pamuk şal artı bir şal daha geliyor ama onun adını bilmiyorum ne. Dün gelmesi gerekiyordu aslında ama Almanya'da resmi tatil var. O yüzden salı gününe kaldı kargom. Böyle ama raflar <laughs> bakın 5 raf tamamen gitti. Şurası da bitti, bitiyor. Bunların devamı yok. Bunların da devamı yok. Bunlar da bu kadar kaldı. Şu yeşilin de devamı yok. Siyah da bakın 60 adetti. İşte çok geldi diye söylendim ettim. İşte 2, 4, 6, 8, 9 tane orada var. 5 de öyle son 10 tane kalmış. Grilerden var. Bir de şunlardan kaldı stok olarak. Başka yok. Bu şallar da gerçekten tükendi.
Böyle bu şekilde göstereyim. Arada yutkunuyorum, kusura bakmayın. Orucuz arkadaşlar. Bazen böyle arada işte yutkunduğum için <laughs> rahatsız olanlar oluyor. Bazen dedim aslında atıyorum 10.000 kişiden bir kişi ama yine şöyle özrümü dileyim. Belki oraları editlerken atlayabilirim, kesmeyebilirim. Penye, dikişli penyelerde sadece şunlar kaldı arkadaşlar. Diğer tüm renkler tükendi. Ama bunlardan devamda getirtmeyeceğim. Bunları ben istek üzerine getirtmiştim. Ama bunlardan bilmiyorum bir daha getirtir miyim. Ben daha çok yaza damgasını vuracak olan şallara yer vermek istiyorum. Neyse bakalım. Haydi şimdi kepenklerimizi indirelim. Ondan sonra Turgutçuğumla alışverişe gideceğiz. Ama onun videosunu ayrı bir şekilde çekeceğim sizler için. Haydi bakalım. Canlarım benim. Biz camiye iftara geldik. Vallahi en sevdiğim şey var. Etli kuru fasulye çok da güzel gözüküyor. Süzme mercimek çorbası. Cacığımız var. Pilavımız var. Helvamız var. Bir de ekmeğimiz var. Bir de gülşenimiz var. Hadi bakalım bize afiyet olsun. Benim. Vallahi eve geldik. Karnımızı doyurduk. Allah'a şükürler olsun. Neyse bakalım hemen şöyle size söz verdiğim gibi tiramisu yapacağız. Şöyle bunun için mascarpone'miz var. Bir kutu kremamız var. Şöyle granül çözülebilen kahve. 2 tane vanilya şeker. Ay yediklerim çok ağır geldi. O yüzden böyle sürekli hıçkırıyorum. Kusura bakmayın. Ondan sonra kedi dili bisküvisi var. Bir tane de şöyle borcamımız var. Küçük bir borcamı yapacağım ben şimdi. Hemen yapıp buzluğa atacağım ki birazdan TK'cığıma hemen şöyle servis edebileyim. Sizi şuraya bir sabitleyeyim mi ben? Dur. Evet, öncelikle su kaynattım. Önce şöyle kaynar suyla, sonra üzerine soğuk su ekleyeceğim. Kremamızı çırpacağız. Görüyor musunuz bacım? Evet, görüyorsunuz. Şimdi bunu hızlıca bir köpürtelim. Orası çok sesli oluyor. Orayı ben kendim yapayım. Şunu bir köpürteyim.
Bakalım. Demin bir şarjım bitmiş, kapanmış. Kalan kısmını da koyuyoruz. Evet, iyice kremayla mascarpone'yi birbirine karıştırdık. Şimdi 2 paket vanilya şeker atıyoruz. Ve 2 dakika daha karıştırıyoruz. Çırpıyoruz. Lezzetli bir şey. Çok koymayacağım. Tabii sizler süt kreması gibi bir şey koymak zorunda değilsiniz de. Ama Almanya'da olanlar böyle süt kreması ile yapın. Şeyi aşırı lezzetli oluyor. Birleşim aşamasına geçelim. Ömer Halis bir paketini yemişti. Bu arada ben granül kahvemin içine şeker asla koymuyorum. Yoksa tadı yumuşak oluyor. Çok şekerli oluyor. Ben tiramisu yerken tiramisu'nun o vereceği kahve aromasını tam almak isteyenlerdenim. Ki normalinde de öyledir zaten. Tabii normalde buna böyle yumurta, çiğ yumurta falan çırpıyorlar da orijinalinde. Bizim bir yaptıklarımız çakra. Öylesinde yemek istemem, çiğ yumurta yemek istemem yani. Onu da söyleyeyim. Çırpılmış çiğ yumurta. O yüzden İstanbul'da daha önce şu Danilo Şef'in restoranına ben gittim. Ama oraya gittiğimde de tiramisu yemek istemedim. Başka bir şey yedim. Çünkü dediğim gibi ben çiğ yumurta yiyemem. Orijinal tarifi de olsa benlik bir şey değil yani çiğ yumurta.
Evet. Şekerli kısmı üste getiriyoruz arkadaşlar. Hoppala. Ay tam sığdı valla, çok güzel oldu. Şöyle Turgut da çok seviyor bunu. Direkt iki tepsi yapacağım. Bir tepsisi şimdi. Birazdan yemek için. Aynısından bir tepsi daha yapacağım. Onu da yarına kadar şöyle güzel dinlensin. Yarın Özge'ye iftara gideceğiz ama siz onu tabii ki bir sonraki videoda. Yo, yarınki videoda mı görecek? Bir sonraki videoda göreceksiniz. Özge'ye iftara gideceğiz. Onu iftara giderken götürürüm. İyice şöyle çeksin içine. Şöyle bol kremalı yapacağız arkadaşlar. Kremadan kısmayın canım.
Evet. Geldik ikinci sırasına. Böyle bu kadarcık. Yani tiramisu yapmak çok da zor bir şey değil. Öyle çok zahmetli bir şey de değil. Bu tiramisu mesela ara katını çilekli falan yapıyorlar. Of çok güzel oluyor. Efsane oluyor. Ben de bir kere yapmıştım. Yani çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Aslında evde çilek var. Özge'ye götüreceğim çilekli yapabilirim bak. Çilekli tiramisu yapabiliriz. Özge'ye götüreceğimizi. Haydi bakalım. Böyle bugün de yemek tarifimiz değil, pastamız olsun kanalımızda. Bayağıdır da aklımda. Aslında geçen camide misafirlerime yapacaktım ama o gün ben çok fenalaştım. O gün çok kötü oldum. Yapamamıştım. Zaten göz hakkı olurdu o kadar insanın içinde de sadece kendi misafirlerime onu vermek. Yani o kadar insana da yapmak da çok. <laughs> Yani bir 5-6 tepsi yapmam gerekirdi. O yüzden en son vazgeçmiştim. Şöyle. Çocuklar zombi filmi izliyor. Şöyle de süsünü yapayım. Şöyle. Bunu az buzlukta bir dinlendireyim. Şöyle kreması bir kendini çeksin. Ondan sonra servis etmeden önce kakaosunu ekleriz. Hadi bakalım buzluğa.
Ben demin yaptığımı yarın Özge'ye götüreceğim. Şimdisi için daha küçük bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü çocuklar zaten bu pastayı asla yemiyor. Doğal olarak kahveli olduğu için beğenmiyorlar. O yüzden Turgut'la kendime şöyle minnak yapmaya karar verdim. Çok da minnoş olacak bence. Ah kocam. Aynen, yarınınkini de hazır etmiş oldum. Bunu tabii böyle bir gece buzdolabında dinlendirdiğiniz zaman çok daha güzel oluyor.
Şöyle.
İlk defa Gülşen tükürüğümü deniyor.
Ömer. Sen artık iyice şımardın ve ben artık iyice sinirleniyorum.
Bu ara çok şımardı gerçekten. Kız. Nereden dizdim ben şimdi onları? Hepsini aynı dizeyim. Gülşen iyi misin? Hatta kremam arttı. Bunu da ne yapacağımı birazdan göstereceğim. Maşallah yani. Bir tatlı yapayım dedim. Kaç tane tatlı çıktı. Onu da magnolia gibi yapayım. Dur şimdi çocuklara. Bardaklara magnolia gibi yapalım. İkinci tiramisu.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que Te vi, yo me enloquecí, buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi.
Canlarım benim, bakın şu bu akşamki yiyeceğimiz tiramisu. Bu yarın Özge'ye gidecek olan tiramisu. Ama siz onu 2 gün sonra izleyeceksiniz. Bunlar da çocuklar için hazırladığım magnolia. <laughs> Muhallebisiz magnolia. <laughs> Şeyli, neydi o? Mascarponeli. Mascarponeli magnolia. <laughs> Neyse bakalım canlarım benim. Vallahi ben artık bu şekilde bu videomu burada böyle bu güzel tatlılarla veda etmek istiyorum. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Şöyle. Henüz daha hiç denemediyseniz benim tarifimle bir de tiramisu benim tarifimle deneyin. Emin olun pişman olmazsınız. Aa, hatta bir tane kesip de göstereyim mi size? Yok, olmaz ama. <laughs> Olmaz. Kesemeyeceğim. Ama zaten şuradan güzel görünüyor bakın. Çünkü buzdolabına koyacağım dinlenmesi için. Böyle bakalım haydi. Benden bizden bugünlük bu kadar. Sevgili takipçi kankalar. Güzel papatyalarım, beyaz papatyalarım, size Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki vlogda burada sizlerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.